Arkadaşlar herkese selam. Malum artan fiyatlarla beraber kozmetik sektörde maalesef ki bundan en çok etkilenen sektörlerden birisi. Sizlere oldukça uygun fiyatlı ürünler açıkçası elimden geldiğince araştırmaya çalışıyorum. Birkaç defa BİM ürünlerinden bahsettik. Bugün yolum bir A101'e düştü. A101'den sizler için birkaç şey bulmaya çalıştım. Öncelikle şöyle Este Med'in, malum bu Dubai çikolatasının girmediği yer kalmadı. Dubai çikolatalı lip balm yapmışlar. Hemen şöyle açalım. Evet, Dubai çikolatası yazıyor sadece ve lip balm yazıyor üstünde. Evet, görüntüsü kahverengi. Renk verecek mi? Evet, güzel. Ben kahve sever birisi olarak kokusu da gerçekten keşke alabilseniz kokuyu. Çikolata gibi kokuyor. Yani Dubai çikolatası kokusunu içime çeke çeke yemediğim için henüz adlandıramıyorum ama evet. Hafif renk vermesi çok şık. Çünkü dediğimiz gibi daha önceki videolarda da artık daha şiir görüntülü dudak kalemleriyle çerçevelediğimiz ürünler kullanıyoruz. Oldukça beğeneceğim bir ürün olarak görünüyor. Şunu şöyle alalım kenara. Bir de Nivelle markasının şöyle ürünlerini buldum. Telaffuzumuzda yanlışlık olmasın. 2 adet stick allığını aldım. 2 adet kontürünü aldım arkadaşlar. Stick allıklarda ilk olarak bunların hiçbirisinin ambalajını açmadığım için maalesef şu an zorlanıyorum. Şu ilk göstereceğim renk arkadaşlar. Ve son kullanma tarihi bunların 2028'e kadar geçerli. Bunlar sadece allık olarak değil bu arada eye, lip and cheek diyor. Yani gözde, dudakta ve yanakta kullanabileceğimiz ürünler olduğunu vaat ediyor bizlere. İnşallah öyledir. Çünkü makyaj malzemeleri çok işlevsel şeylerdir. Yani atıyorum herhangi bir karıştırma fırçasıyla siz aslında yanağınızın üstüne highlighter da uygulayabilirsiniz diyebilirim.
Açacağız inşallah. Evet. No 02. Bu böyle bir tık daha kameradan siz pembemsi görüyorsunuz ama kırmızımsı bir renk ve pigmentasyonu oldukça başarılı. Nivelle A101'den gidiyorsunuz. Nivelle markasının stick allığı. Bunun bu arada fiyatı ya çok hatırlamıyorum ama şu an burada görmüş olduğunuz şunların hepsinin fiyatı aynıydı zaten, 79 seviyesindeydi galiba. Bu da ya 59 ya 69 gibi bir fiyatı vardı ama 59 dahi olabilir, yalan söylemeyeyim. 02 numarası bu şekilde daha kırmızımsı bir ton. Yine ben Barbie pembesi aldım. Dayanamadım, tutamadım kendime. Bunun da arkadaşlar numarası 03. Şöyle gösterelim. Çok tatlı bir tonu var gerçekten. Kameradan tabii ki de yine çok belli olmuyor ama çok güzel bir Barbie pembesi. Barbie pembesi hem esmer kişilere hem de açık tenli kişilere gerçekten çok yakışıyor. Bir de kontür stiklerine şans tanımak istedim. Her iki rengini de aldım. Çünkü şöyle söyleyeyim. No 2 ve No 1'ini aldım. No 1 daha sıcak alt tonlu bir kahverengi iken No 2 sebebini bilmediğim bir şekilde aslında tam tersi olması lazım. Daha gri alt tonlu. Yani bu aslında belki bende bir tık bronzer No 2 işlemi, No 1 özür dilerim, işlevi görecek. Bu kontür işlevi görecek. Şöyle renklerini zaten çok açık bir şekilde farkını görebiliriz. Tekrar ediyorum. No 2 daha gri tonlu, No 1 daha sıcak kahve tonlu bir ürün. Nivelle markasının ürünleri A101'den satın almış olduğum. Şöyle yapalım, odaklasın. Ve elimin üstündeki şu yani kontür bronzer ve kontür ürünlerinin de bu arada performansı aynı. Elimin üstünde az çok şimdi ben anlarım onu. Evet. Yanakta güzelce dağılabilir. Göz makyajınızda kullanabilirsiniz bunları arkadaşlar güvenerek. Dudakta da ruj olarak kullanabilirsiniz. Zaten ha yanak ha dudak. Bu iki ürün içeriği birbirine çok benzer ama işin içine göz girince söz konusu bir tık tehlikeli olabiliyor. Ama ay da demişler. Şimdi bunu gözümüzün üstüne sürüyoruz.
Tek başına kullandığımızda elbette ki katlanma bölgemizde iz yapacaktır arkadaşlar. Ama bu tarz krem bazlı ürünleri unutmayalım ki toz bazlı far ürünlerimizin performansını arttırmak amacıyla kullanıyoruz. Yani şu an burada görmüş olduğunuz bu 4 ürünü ben aslında hem dudağıma, kontürler dudağa pek olmaz tabii ki de ama belki dudak çerçevesi için koyu renk olanlar kullanılabilir. Şurada görmüş olduğunuz iki ürünü ben hem yanağıma hem dudağıma hem de göz makyajımda kullanabilirim. Makyajın bir matematiksel bölümü vardır. Önemli olan o trik noktaları bulmak. Atıyorum likit mat rujları gözünüzün içine kaçırmadan fırçasının aplikatöründen eyeliner fırçanızı alarak çok güzel rengarenk eyelinerlara sahip olabilirsiniz. Atıyorum kırmızı renk gibi vesaire. Evet, A101'den almış olduğum uygun fiyatlı kozmetik bakım ürünleri de bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.